Pati çeker mi dersiniz? Bakayım. <laughs> Çok güzel. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'dayız. Bugün kapak fotoğrafından da görmüş olabileceğiniz gibi bugün Amerikan tırı kullanacağım ve işte kendisi burada. Burada kar yağıyor şu anda. Meksika şeyindeyim, ofisimde. Şöyle ofislerimi göstereyim bakın. Türkiye'yi zaten en son seviyeye kadar getirdim. Rusya'yı işte biraz yükseltmiştim çünkü Rusya'da bayağı para kazanıyorum. Orada inanılmaz yüksek paralı işler var. Aklınızda bulunsun. Rusya'da hani uzak şeyler olduğu için kilometreler 9 saat 8 saat süren yükler oluyor ama 22 bin 24 bin falan kazandırdığı oluyor size. Bu da bir bilgi olsun. Brezilya'yı Amerikan tırı almak için açmıştım ama şey yapamamıştım. Sonra sağ olsun bir takipçim Meksika'yı açarsan işte Amerikan tırı alabilirsin demişti. Şu an Meksika seçili gördüğünüz gibi. Meksika'da kar yağar mı hiç bilmiyorum. Sanki Güney Amerika'da kalıyordu ama her neyse. Şu an kar yağıyor ve bizim Kenworth'tu galiba aldığımız aracımız. Onun da şu an zincir takılı lastiklerinde. Bugün onu seçeceğim. Volvo'muz vardı. Bununla video çekeceğimi söylemiştim ama önce bir Amerikan tırı çekmek istedim açıkçası. Kenworth, evet. Kenworth yani. Göster diyelim. Birazcık paramız var. Önce bir seçelim. Şimdi göster deyip bir kişiselleştirelim. Online yapabilir miyiz bilmiyorum. Yani ne zaman ben online girsem oyun atıyor maalesef arkadaşlar. Ve artık çok sıkıcı olmaya başladı yani. Şöyle bir tane GPS alalım. Bu güzel. GPS lazım. Korna alalım. Yok, bunun görüntü sadece. Korna sesi ilk seçtiğimi alacağım. Bakalım kaç gelecek. Şu 15 geldi. <laughs> Evet, seçtim. Hemen çıktım oradan. Bu iç taraftaki renklere girmeyelim. Gayet güzel gözüküyor bence. Dışı beyaz olmuş ama bir ışık takmak istiyorum. Işık dışarıya, ışık buradan takılmıyordu. Dışarıya ışık, dışarıya ışık. Neredeydi ya o? Allah Allah. Ha, daha geri geleceğiz. Tamam, pardon. Işıklar. Şöyle bir bakalım. Oo, içini yapıyor. Vay, bu da güzelmiş. Bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Şöyle yukarıya üst lambamızı koyalım. Para gelecek ne de olsa ben hiç artık bu konuda sıkıntı yaşamıyorum. Yok, bunlara gerek yok. Geri gel. Şu şeyi koydu yine bak, korumalığı. Kaldır. İstemiyorum korumalık. Işık. Şu güzeldi ya. Bunu alalım bir de. Renkler diyor. Ben bunu turuncu yapmak istedim. Ama daha koyu turuncu yok galiba. Tamam, bu olsun. Sonra skinler diyor ama skinimiz yok tabi. İstersek ekleyebiliyormuşuz. Ben onu hiç yapmadım. Hani onunla ilgili de bir isteğiniz olursa skin de ekleyebiliriz. Şöyle ne renk yapsak?
Aa, siyah güzel durdu. Tam Terminator'daki gibi oldu valla. Ben siyah severim. Siyah olsun. Şimdi aracımızı tamamladık. Bence şöyle bir işler diyelim. Online olmayan bir iş alsak acaba bitirebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Yani kendimiz bir şey alsak götürsek mi? Böyle kısa ama parası da olsa. Mesela 70 diyor. 70 kilometre gayet iyiymiş aslında. 70 kilometre hemen gideriz. Bu da 70 kilometre diyor. Bakayım. Oo, parası da iyi. Ben bunu alırım ya. Hiç online'a falan bulaşmayalım. Şöyle güzel güzel kullanalım. Daniel diye bir şey de aldım buraya. Şoför ama kendim kullanacağım. Öğlen yapalım. Nasıl olsun? Kar fırtınası yapalım mı ya? Hadi bakalım, oyun atmazsa kar fırtınası şeklinde bir oynayalım. Fırtınanın sesi geldi ve o aracımız efsane oldu. Çalışma sesi de çok güzelmiş. Şöyle hemen kamerayı değiştirmek istiyorum. Gerçekten çok efsane gözüküyor ya. Bu arada bu oyunda da şöyle kontrole basarsanız, emülatörle oynayan arkadaşlar için diyorum. Kontrole basarsanız uzaklaşıp yakınlaşma var arkadaşlar. Şöyle sirenimizi açalım. Sonra yükümüzü almaya gidelim. Vay, tekerlekler çok güzel gözüküyor. Oo, yükün uzunluğuna bak. Ya <laughs> bu ne? <laughs> 70 kilometre gideceğiz ama devasa uzunlukta bir yükümüz var arkadaşlar. Araç çok güzel duruyor yalnız. Çatırt diye duruyor hemen. Şöyle geriye atalım. At evladım. İnşallah atmaz ya. Şu oyunun atmadan bitirmek istiyorum. Bu işi teslim etmek istiyorum gerçekten. Bakalım.
Rota oluşturuldu.
Şöyle. O Amerikan tırımızla upuzun bir yük aldık ve anam çekmiyor. Bir dakika dur. Buğuyu gidermek için şeyi aç demişti. Onu da açmadık. Neredeydi o ya? Allah, unutmuşum oyunu. Ha, air condition. Şöyle yapalım. Sileceklerimizi bir kademe açalım. Şunu kapat evladım. Bunu mesela bak şeyde Otobüs Simulator'da yapmamışlar. Air condition açık olup olmadığını göremiyoruz.
Sola dönün.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Şöyle hemen konsolumuzu kapatalım. <laughs> Vallahi upuzun bir tırımız var. Karlı buzlu yollardayız ve bakalım nasıl gideceğiz.
Sağa dönün.
Araç gitmiyor. Yeşil yanıyor ama geçemeyeceğiz galiba. Evet, geçtik.
Düz devam edin.
Zor oldu ama geçtik. Işıklarımızı yakmamışız ya.
Düz devam edin.
Allah. Kayıyor gibi sanki araç var ya.
Düz devam edin.
Tamam, düz devam ediyoruz teyze, yeter. <laughs> Şöyle. Bunu göremiyoruz mesela. Şunu da düzeltmelerini rica ediyorum. Hakikaten çok güzel oldu ya. Araç da çok güzel oldu. Yük de inanılmaz uzun. Şuraya bak. <laughs> Tırdan çok tren gibi gidiyoruz bugün arkadaşlar. Şöyle iyice uzaklaşayım. Vallahi çok güzel. Keşke daha önce kullansaymışım bu tırı. Beğendim. Sesi falan da değişik. Kimisi Amerikan tırlarını sevmiyor uzun burunlu diye ama bu uzun burunlu değil zaten. Şöyle soldan kaçmamız lazım. Ya inşallah oyun atmaz da bu görevi bitiririm. Bu yükü teslim ederim. Bunu geri geri yanaştırma yoktur zaten tahminimce. Önden kafadan gireceğiz yani. Şu el freni falan. Gayet güzel yapmışlar ya. Ben bu şeyi aldım. Tren yoluna mı geldik? Evet. Bu yükü aldım ama hiç şey yapamadım. Oynayamadım. Direkt işçiye verdim. O oynadı. Şöyle bir tane daha fotoğraf alayım. Fotoğraflara doymadım valla. <laughs> Nasıl duman çıkartıyor bak. Frene basıp gaza basıyorum şu anda. Pati çeker mi dersiniz? Bakayım. <laughs> Çok güzel. Pati çeke çeke kalktık. Zincirle pati çeken de ilk insan olmuş olabilirim. Aa, önümüzde şey var. O vites değiştirirken sesler geliyor araçta. Tuzlama aracı var.
Bir tane de onunla fotoğraf almak istiyorum. <laughs> Artık geçelim, yeter. Didit. Dit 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 dit. <laughs> Korna bayağı uzun, kusura bakmayın. Biraz böyle uzata uzata çalıyorum. Az bir yerimiz kaldı. Zaten 70 kilometre seçtim. 2.70 seçmişim bu arada. Hem yük ağır hem araç güçsüz. Hem kar var. Zincir falan derken anca gidiyoruz yani. Şu an bu taraftan gelen var mı bilmiyorum ama atladım yola. Çarpacaktık valla. Boom diye bir ses var burada. Şeyler çok güzel olmuş. Meksika'da demek ki böyle uzun römorklar var. Valla çok iyiymiş. Ben oynarım Meksika'da o zaman. Biliyorsunuz selektörle yol verme, işte kornaya yol verme veya verememe, işte dörtlü yakıyorlar falan. Olayları artık Bus Simulator Ultimate'a da geldi. Ama şu şey, Bus Simulator Ultimate'da şurası daha iyi. Orada da mesela şeyi güzel yapamamışlar. Klimayı açtığınızda mesela bir yanmıyor gibi gözüküyor. Kapatıyorsunuz sanki kapanmış tamamen gibi oluyor. Onu düzeltirlerse o da güzel olacak. Aslında ikisini aynı yapımcı yapıyor ama nedense birine koyduğunu öbürüne koymuyorlar falan. Unutuyorlar mı artık? Bilemiyorum. Şöyle sağdan geçelim. Yapma ne olur, atma ya. Ne olursun bir kere de bitirebilelim ya. Oyunu her oynadığımda artık böyle bir şey, ne derler ona? Korku var içimde. Ha attı ha atacak diye. Şuna bir çare bulsunlar lütfen yani. Bu oyunu oynamaktan, işte Bus Simulator'ı oynamaktan çok keyif alıyoruz ama genelde bu sağa dönüşten sonra atıyor beni.
Sağa dönüş yapın.
Birkaç kere aynı yerde attığı olmuştu. Şöyle yavaş gideceğim bakalım. Yavaş gidersem. Bu arada harita tamamen bizim diğer gezdiğimiz haritaların aynısı. Centrum diyor. Evet, isimler değişik gibi sanki. Baya yavaş gideceğim. Bir düşüncem var çünkü harita yüklendiği için şey olduğunu düşünüyorum. Harita yüklenirken attığını düşünüyorum. Şöyle o yüzden Kaç oldu? Göremiyorum şu anda. Hız sabitleyiciyi açtım. Şu ileride bir yerde atıyor normalde. İnşallah bu sefer atmaz. Allah Allah Allah, nasıl kayıyorum. <laughs> Çok iyi ya. Daha önce karlı havada oynamamış mıydım hatırlamıyorum. Sanki bir kere oynamaya başladık da yine oyun atmıştı. Multiplayer girmiştim. Herhalde bu sefer çok yaklaştık. Hissediyorum. Bu sefer oyun atmayacak. Sonuna kadar gidecek miyiz bakalım. Bana şans dileyin. Şu ileride artık görünüyor. Artık çok az bir şey kaldı. 5 kilometre. Şuradan yapma şunu. Sola dönelim.
Sola dönün.
Ve inanmayacaksınız ama o arkamda bir tane arabayı ezdim. <laughs> Buna inanabilirsiniz. İnanmayacaksınız ama geldik. Vallahi geldik, billahi geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Geriye teslimat yapamam abi ben bunu. Bunu nasıl geri yanaştırayım? Şuraya bak. Öne bile yanaştırmak zor. <laughs> Çok güzel. Şöyle girelim. Buraya park et diyorsun da. Ben ne yapıyorum ki acaba? Yürü lan. Durdu. Kamyon baya baya zor çekti yükü ama teslimatımızı gerçekleştirdik. Ben şu ödülleri şu an almayı düşünmüyorum çünkü parayı iptal edecek. Bazen reklamda da atıyor çünkü. O yüzden şimdilik ödül falan almadan şöyle kapatacağım. Vallahi güzel, iyi zamanda gelmişiz. 7 dakikada bitirmişiz. Evet, ana ekrana geldik. İyi ki bu arada reklama falan girmemişim çünkü oyundan attı arkadaşlar. Hiç şaşırmayacağınız üzere. Ama ben hem ödülümü almış oldum hem işte puanımı almış oldum. En azından hani onları kurtarmış olduk böylece. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.